Bodrum'da park halindeki motosikletin çalınma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Bodrum'da son dönemlerde artan motosiklet hırsızlığı olaylarına bir yenisi daha eklendi. Cevat Şakir Mahallesi 3144 sokak üzerinde park halindeki 48 BS 193 plakalı beyaz renkli Honda Space marka motosiklet kimliği belirsiz bir şahıs tarafından çalındı. Geçen cumartesi günü çalınan motosikletini her yerde aradığını ifade eden motosikletin sahibi Perran Yıldız şunları dile getirdi.
Cumartesi akşamı saat 1.36 tam planlı bir şekilde Gümbet Altınsoy Market'in önünden çalındı. Yani tam 36-37 dakika arasında bütün videolar, bütün esnafta var. Ben kendim toplayarak bunları emniyete ulaştırdım ama şu an sonuç elde edilmedi.
Motosikletin çalınma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Sokak kenarındaki araziden yürüyerek kaldırıma gelen şahsın park halindeki motosikleti kısa sürede çalıştırdıktan sonra üzerine binerek bölgeden uzaklaşması güvenlik kameralarınca kaydedildi.